Yeni bir günden yeni bir videoyla herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk kez bu saatte bir video başlatıyorum. Saat 8.30'a geliyor ve şöyle full makyaj hazırlandım. Nereye gidiyoruz? Gökhan Türkmen'in konserine gidiyoruz. Gündüz bütün koşturmalı işlerimi hallettim. Pilates'e gittim. Oradan çıktım, lazere gittim ki çok uzun sürüyor biliyorsunuz lazer. Sonra eczane işlerim vardı. Onu hallettim. Mavi'yi veterinere götürdüm derken ancak bu saati ettim. Ve saçlarımı şöyle bozulmasın diye dalgalı fön çektirdiğim için bozulmasın diye böyle topladım. Şimdi birazdan beraber açacağız zaten. Son böyle dudak kombosunu yaparken ve rimelimi sürerken kamerayı açmak istedim ve size selam vermek istedim. Tabii ki artık bir noktada videoyu başlatmam gerekiyor. Bu dudak kombosundan ve rimelden bahsetmek istiyorum. Aslında çoğu yerde bahsettim ama geçen videodan sonra hem YouTube'dan hem de Instagram'dan, özellikle rimel Instagram'dan çok soruldu. Buradan da bir cevap vermek istedim. Son dönemde en sevdiğim ikili bu. Şu anda dudağımda. Flormar'ın 003 numarası bu matte color lipsticklerinden, tombul olanlarından. Hatta şöyle kapağında da açacağı bulunan bir dudak kalemi ama rengi çok güzel. Alt tonu çok güzel. Kahverengi alt tonlu gül kurusu. Tüm dudağıma uygulamıyorum ama şöyle sadece kalın bir çerçeve yapıyorum. Şu ortayı boş bırakıyorum. Ortaya da tabii ki olmazsa olmaz gloss sürüyoruz. Kiko'dan şu son aldığım 35 numaralı gloss'u kullanıyorum. Dudakları bayağı parlak gösteren bir lip gloss. Tabii ki en sevdiğim farlarımdan bir tanesini sürdüm. Tüm göz kapağıma böyle ışıltılı bir far sürdüm. Çok kolayıma geliyor ya. Bol allık falan böyle çok güzel oluyor. Ve gözlerim şu anda sadece bir kat rimel var. Rimelim de çok uzun süredir aslında kullandığım bir rimel. Bayağı da gösterdim YouTube'da ama kaçıranlar için tekrar söyleyeyim. Sephora Curl. Hatta bundan 2 gün önce tekrar alışveriş yaptım Sephora'dan. Yedekledim. Güzel bir indirim vardı. %30 indirim vardı. 250 TL civarına falan geldi. Biliyorsunuz L'Oreal'ler, Maybelline'ler falan da artık o kadar. O yüzden böyle Sephora indirimlerinde hemen yedekliyorum. Şimdi bir yandan aslında şu parfümüm bitmişti. Yedek paketi açıyorum. Ben Bargello kullanıyorum arkadaşlar. Doldurma parfüm kullanıyorsanız Bargello'yu öneriyorum. Ve son artık şöyle dalgalı fön çektirip evde hazırladığım günlerde bu tarz tokalarla saçımı kıvırarak topluyorum.
Bakalım nasıl olmuş. Daha iyi oluyor. Saçlarım katlı olmadığı için kıvrımları daha çok belli ediyor ve böyle dolgun dolgun duruyor. Burak geldi bu arada. O da içeride hazırlanıyor. Duşa girmişti. Diğer banyoda şu anda. O da hazırlansın. Artık çıkmadan önce şöyle bir kombinimi gösteririm. Bu arada nereye gidiyoruz? Esas 01 AVM'nin içerisinde Jolly Joker var. Genelde sanatçılar Adana'da oraya geliyorlar. Bu konser Burak'ın bana yine ikinci doğum günü hediyesi. Bu arada doğum günüm geçti. Instagram'dan takip edenler biliyorlar. Kamerayı kapatmadan önce videonun başında hatırlatmak istiyorum. İzliyorsunuz, çok teşekkür ederim ama abone olarak beni desteklediğinizi gösterirseniz çok mutlu olurum. Video çekmek için, edit yapmak için motive edersiniz beni. Abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kombinimi göstermeye ayna karşısına geldim. Şöyle şu tulumumu artık biliyorsunuz 3. kez bu tulumu giyiyorum ama yine farklı kombinliyorum. Geçen gün sushi davetinde taktığım bu taşlı kemeri yine taktım. Şöyle yandan da göstereyim. Zara oversize kot ceketimi giydim. Ya arabada bırakırım ya da yanımda taşıyabilirim. Yani tam bilmiyorum. Hava birazcık serinledi. Yine Zara metalik çantamı takıyorum. Çünkü şöyle silver kombinle küpeler ve kolyeler taktım. Evet, böyleyim. Şöyle biraz daha uzağa gidiyorum ve kombinimin tam hali bu şekilde. Artık çıkıyoruz. Dışarıda görüşürüz. Sıradayız arkadaşlar bu arada. Geldik. Bayağı uzun bir sıra var. Bu arada ben burayı bazen Instagram gibi sanıp bazı açıklamaları yapmayı unutuyorum. Benim en sevdiğim Türk sanatçı, hatta tek sevdiğim sanatçı Gökhan Türkmen. Çok seviyorum. 2008'den beri bir fiil sadece onu dinliyorum. Böyle bilgilendirme bitmiştir.
Şimdi sadece sizde. Adana'nın en güzel sesini istiyorum. Söyle. Git. Ben kimseyi sevmedim, sevmedim. Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme. Kimse bilmez, bilmez, bilmez. Yine yapsam sana düşer, kalbim temiz.
Saat 1 oldu. Biz eve geldik. Yüzüm gözüm ne halde şöyle bir bakayım. Makyajımı çıkartacağım. Burak'la yine banyoları paylaştık. Sizinle de en keyifli anları paylaşmaya çalıştım zaten. Efsane güzeldi, efsane eğlenceliydi. En güzel doğum günü hediyem bu oldu gerçekten. Saat 5.30-6 gibi uyanmam lazım. Çünkü 6'yı 20 geçe beraber pilatese gidiyoruz. Bakalım nasıl uyanacağım. Hemen bir alarmı kurmam lazım zaten. Evet, çok uzatmadan hemen makyajımı çıkartıyorum ve uyuyorum. Yarın kamerayı tekrar açtığım zaman görüşürüz. Yeni bir günden herkese selamlar. Sabah erkenden beraber pilatese gittik. Sonra duşa girdim, hazırlandım ve dışarı çıktık. Nereye gidiyoruz? Botoks kontrolüne gidiyoruz. 15 gün oldu. Artık kontrol zamanı. Bu arada sabah ne oldu arkadaşlar? Ben pilates randevusunu saat 6.30'da sanmışım. 6'da uyandım çıktım. Her yer çok karanlık. Dedim bir terslik var. Randevu saatine baktım. 7.30'muş. Eve tekrar dönüp tekrar bir saat daha uyudum. 2 fincan kahve içtim. Ayılmaya falan çalışıyorum. Çünkü böyle uyandım, tekrar uyudum, tekrar uyandım falan derken böyle bir aptala bağladım. Gece de geç yatmıştık zaten. Evet neyse bugün güzel geçsin ama henüz bir şey de yemedim. Önce bir kontrole gidelim. Günün devamında beraberiz zaten. Geldim ben arkadaşlar. Asansörü bekliyorum. Şöyle kombinimi de göstereyim. Eşofman tarzında olan jogger pantolonumu giydim. Üzerime de dün de giymiştim bunu zaten. Kot ceketimi giydim. Evet böyle akro çantamı aldım. Bu çantayı gerçekten kullanmayı çok seviyorum. Renkleri çok güzel. Böyleyim. Yukarıda görüşürüz. Kliniğe girmemle çıkmam bir oldu. Sadece kontrol amaçlı gelmiştim. Çok hafif şu kaş ortama tekrar botoks uyguladık. Çünkü benim en çok mimik yaptığım yer orası. Öğretmenlikten kaynaklanan işte. İlk başta da hemen zaten kaş aram kırışıyor. Çıkıyorum. Saat neredeyse 1 oldu ve ben çok acıktım. Muzlu süt içmeye karar verdim. Hem böyle tok tutar hem enerji verir diye ama İmkansız yani. Bir 10 dakika kadar bekledim. Bana sıra gelmedi. Ben de vazgeçtim. Şimdi sıkma yemeye gidiyorum. Önceki vlogları biliyorsanız hatırlarsınız Nermin'i. Bugün nişanı var. Ve ben o nişana katılacaktım bugün aslında. Ama lokasyon değişti falan. Akşam nişana ve after'a maalesef katılamıyorum ama bugün dış çekimi var. Dış çekiminde ona yardımcı olacağım. Bosnalı Otel'e gideceğiz. Onları beklerken bir sıkma atıştırayım dedim. Beni de alacakları yere doğru gidiyordum zaten. İnşallah soğanlı değildir.
Çok üzülüyorum soğanlı bir şeyler yiyemeyince ya. Adana'da olanlar ve Adana'yı bilenler için şöyle Toros Caddesi'ndeyim. Burada minik bir kafeterya var. Bakın teyzeler sıkma açıyorlar. Evet, Adana'da olanlar sıkmanın ne demek olduğunu bilir ama Adana dışından izleyen takipçilerim olduğunu biliyorum. Siparişim gelsin, size göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Şöyle peynirli söyledim ve patatesli söyledim. Teyzelerin olduğu yeri görüyorsunuz. Sacı var önlerinde. Sacıda pişen böyle bir ekmek çeşidi var. Onun içerisine iç harcı sarıyorlar. Böyle mis gibi bir kahvaltılık oluyor. Biz Nerminlerle buluştuk ve Bosnalı Otel'e geldik. Buraya da ilk kez geliyorum ben. Burada fotoğraf çekimi olacak. Nermin de gösteriyorum size. O kadar güzel olmuş ki. Arkadaşımın güzelliğine bakın. Bir kendi etrafında döner misin lütfen? Çok güzel. Otelin konseptine de uygunsunuz. Buranın havasına da uygunsunuz. Çok güzel olmuşsunuz. Canım arkadaşlarım. Sen de bebeğim.
Seninle her şey daha güzel.
Güzelliğim benim. Bu arada makyaj Robin.
Evet, Robin gerçekten evet.
Saç Erdem Yazdağ.
Çok memnun kaldım. Çok güzel yaptılar. Buradan onlara da öpücükler yolluyorum.
Karşımızda Hilton Sağ var. Ve Seyhan Nehri. Karşıda Merkez Camii. Tam şurada Sheraton. Ortamda böyle. Şu anda terastayız. Terastan başladık çekime. Terastayız biz şu anda ama içerinin mobilyalarını da gösteririm size denk gelirse. Nermin'e yardımcı olacağım çünkü bugün şimdi. Evet, böyle kullanılan eşyalar, mobilyalar, fincanlar tamamen antika. Buraya Burak'la da geleceğiz zaten biz. Burası listemizde. Bir sabah kahvaltı olabilir ya da akşam yemeği olabilir. Bakacağız, size de çekmeye çalışacağım. Buradan size de kareler çekmeye çalıştım. Otel çok güzel, aşırı keyifli ve aşırı nostaljik bir otel. Sizin de aklınızda olsun, organizasyon falan yapıyorlarmış. Bu tarz fotoğraf çekimlerinde de kullanabilirsiniz. Eğer Adana dışındaysanız gelip konaklayabilirsiniz. Açıklamalar kısmına mutlaka linkini bırakacağım. Arkadaşlar Nerminlerden ayrıldım. Onlar artık nişan yerine geçtiler. Lokasyon bayağı ters, yoksa ben de katılacaktım tabii ki. Evet ama çok keyifli bir çekim oldu. Gerçekten çok güzel çıktı. Hava çok güzel olmasına rağmen dışarıda hiçbir işim kalmadığı için artık eve geçiyorum ben de. Eve geçmeden önce de markete uğrayacağım. Bir tereyağı falan almam lazım. Evde kalmamış. Yemek yapacağız çünkü. Sonra edit yapmam lazım. Yarına yetiştirmem gereken bir video var. Artık günün geri kalan yarısında evdeyiz.
Bakalım siz de benimle berabersiniz. Önce markete gidiyoruz ama. Marketten sadece tereyağı alıp çıktım. Sonra eve geldim, biraz dinlendim, bir şeyler atıştırdım. Şimdi günün menüsünü hazırlamaya başlıyorum. Fırında baget tavuk yapacağım. Baby patatesler eşliğinde ve basmati pirinçten pilav yapacağım. Bu arada arkadaşlar canım çok sıkkın ya. Gerçekten kameraya baktığım zaman da belki bazen belli oluyordur. Şu sol gözüm bayağı seyiriyor. Yani böyle 10 dakikaya bir, 5 dakikaya bir böyle seyiriyor. Arkadaşlarıma falan söylüyorum. İnternetten araştırdım. Fazla yorgunluktan olduğunu söylüyorlar. Neyse şimdi modumuzu düşürmeyelim ve yemek hazırlığına başlayalım. Biraz önce bagetlerimi şöyle hazırladım. Derisinden ayırdım. Ben bagetleri eğer fırında yapacaksam mutlaka bu şekilde derisini soyuyorum. Derisini çıkartıyorum. Öyle daha çok seviyorum. Şöyle 6 tane bagetim var. Bolca da baby patatesim var. Şimdi bunların böyle kabuklarını soyacağım ve kalın kalın doğrayacağım. İçine biraz da sarımsak doğrayacağım. Sarımsak, zeytinyağı ve baharatlarla beraber bir sos yapıp fırına gönderiyoruz. Fırında tavuk böyle mis gibi oldu. Şimdi kapatıyorum ve pilava geçiyoruz. Basmati pirinçten pilavımı da yaptım. Aslında yemekler hazırdı. Burak'ı bekliyordum. Ben de çok acıkmamıştım. Beraber yeriz diye. Ama biraz önce aradı. Seni arayınca aşağı in, Optimum'a gidiyoruz dedi. Annem sürpriz yapmış. Kredi kartını vermiş. Doğum günümde annem bir şey almamıştı. Beraber alışverişe gideriz, kız kıza vakit geçiririz demiştik ama bir türlü denk gelmedi. Benim müsait olduğum zaman da annem müsait değildi. Annemin müsaitliğinde ben de araba yoktu vesaire gibi. Şimdi Burak'ın aramasını bekliyorum. Aradığı zaman aşağı ineceğim ve tabii sizi de yanımda götürüyorum. Optimum'a geldik arkadaşlar. Biz şimdi direkt Zara'ya geçiyoruz. Vücudumda da inanılmaz bir kırgınlık başladı. İnşallah hasta olmam ya. Şu anda çıktığımıza tamam.
Yavrum ben buradayım. Diğer tarafa görüşürüz.
<laughs> Tamam. Burak erkek kısmına geçiyor. Ben şimdi kadın kısmına geçeceğim. Yani çıktığımızda bir tık pişman olduk gibi çünkü vücudum çok ağrımaya başladı. Galiba hastalanıyorum. Önce şu kalabalığı göstereyim size. Sırayı göstereyim ve hiçbir şey bulamadım gerçekten. Ama yine bir tane daha eşofman takımı istiyordum. Ben bunun krem rengini almıştım. Şimdi de böyle füme rengini buldum. Aynısından neden bir tane daha olmasın dedim. Yine şöyle kodunu göstereyim. Üstünü X large aldım. Üstü zaten bayağı oversize seviyorum. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Şöyle altının da fiyatını ve kodunu göstereyim.
Evet, altında large beden aldım yine salaş olsun diye. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Şimdi bunları alıyoruz çok fazla uzatmadan ve kasaya geçiyoruz. Ben alışverişimi yaptım. Şimdi Nike mağazasına giriyoruz. Burak'a bakacağız. Eşofman altı beğenmişti online'da. Eğer varsa ondan şimdi eşofman altı alacağız. Burak'ın istediği eşofman altı bu. Ama siyahı yokmuş. Grisiyle şöyle bordosu var. Evet, çıkıyoruz galiba. Neredesin aşkım? Çıkıyor muyuz?
Hadi.
Son bir mağazaya daha bakalım, o zaman çıkalım. Günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar.
Günaydın.
Sabah çok erkenden kalktık, duşa girdik. Saçlarım hala ıslak. Dün en son sizi AVM'de bırakmıştım. AVM'den sonra eve gittik. Günün menüsünü beraber hazırlamıştık zaten. Yemeğimizi yedikten sonra kızlar geldi. Meltem'le Merve geldi. Onlarla bayağı oturduk. Sonra da zaten saat çok geç olmuştu. Hemen uyudum. Kamerayı açmaya fırsat olmadı yani. Şimdi saat 8.30. Aziş ve Türker'le Belemedik'e kahvaltıya gidiyoruz. Bütün öğleden sonra falan orada olacağız. Belemedik'in tam böyle zamanı şimdi. Yapraklar dökülmüştür. Çok güzel renkler olacak böyle turuncu, kahverengiler. Biraz Adana'ya mesafesi olduğu için orada hava soğuktur diye tahmin ediyorum ve dün aldığım bu takımı giydim. Türker'cim günaydın.
Günaydın.
Ve çiçeğim de yanımda tabii ki, günaydın. Yine bir organizasyonlardayız. <laughs>
Galatasaray iki tane. Bir tane Filtre.
Filtre. Ay çok güzel. Çok hoşuma gitti. Burak, şu bardağa bakar mısın? Çok güzel değil mi? Türkiye temalı ve emaye.
Evet.
Bakın şunları hatırlarsınız. 3 renk hediye etmiştim ben Instagram üzerinden. Çok hoş. Doğa harikasına geldik.
Evet.
Mis gibi hava.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben çok seviyorum Belemedik'i.
Aziş ısrarla her sene böyle bu zamanlarda buraya gelmek istiyor. Geçen sene de biz denk gelememiştik. Bir işimiz çıkmıştı. Ben 2 sene önce falan lezzet treniyle gelmiştim. Adana'da Lezzet Festivali'nin olduğu zamanda. Ama şimdi tabii ki doya doya zaman geçirmek farklı olacak. Tek işletme var zaten Belemedik'te. Oraya kahvaltıya geçiyoruz. Sonra da kahve demleyeceğiz.
Evet.
Güzel fotoğraflar, reels'lar çekilmeye çalışacağız bakalım. Tek işletme dediğim yer burası. Şöyle aile çay bahçesi alanı gibi. Güneşe oturalım ama, değil mi?
Evet.
Biraz soğuk. <laughs> Ortam böyle.
Çok güzel. Trenlere karşı bir şeyimiz var arkadaşlar.
Trenleri çok seviyoruz.
Yolcu treni bu. Yolcu treni aynı. Genelde yük treni geçiyor buradan da. Burası çok büyük bir tabiat parkı aslında. Belemedik Tabiat Parkı olarak geçiyor. Parkın şöyle içine doğru karavanları ve kamp çadırı kuranları görebiliriz. Belki birazdan yürürüz. Bakın şurada da çadırlar var. Sonra şöyle ilerlediğimiz zaman bungalovlar var. Şuraya doğru yürüyebiliriz. Birazdan fotoğraf ve videoda çekeriz zaten. Ortam böyle. Evet, burada mıyız?
Evet. Buradayız.
Çay demlikle mi geliyor yoksa?
Demlik söyleyeceğim abi size, geliyor.
Okey abi, tamam.
Teşekkürler.
Müthiş büyük masamız.
Çadır. Uyku tulumu.
Kalabiliriz yani bu gece.
Şezlong. Bunun içinde yatak var.
Daha ne olsun ya, hazırız. Şöyle biz tam tünelin bittiği yerdeyiz. Birazdan tren geçecek. İnsanlar da fotoğraf çekmek için hazırlanıyorlar. Saçlarım da kurudu. Şöyle biraz şekilsiz duruyor ama neyse. Güzel, keyfimiz yerinde. Sucuk çok güzeldi. Kahvaltı çok güzeldi. Standart bir kahvaltının dışındaydı. Yediğimiz her şey çok lezzetliydi bu arada. Kahve keyfine geçtik arkadaşlar. Ortam o kadar güzel ki ağaçlardan yapraklar dökülüyor. Biz de böyle kahvemizi içiyoruz. Ben bir yandan Instagram'a mini vlog çekiyorum. Onunla da uğraşıyorum bir yandan. Tripodumu falan kurmuştum. Bir tık kalabalıktı çünkü bir tur geldi. Hatta iki kafile falan geldi. Şu anda biraz daha sakin. Biraz daha yukarılara falan çıkılabilir aslında ama ortam gerçekten çok güzel.
Belemedik bayağı kalabalıklaşmıştı. Biz de artık dönüş yoluna geçtik. Çünkü oturduğumuz yere de artık insanlar fotoğraf çekilmeye falan gelmişlerdi. Tekir merkeze geldik şimdi. Burada bizimkiler bir tatlı yiyecekler. Halka tatlı. Ben çok sevmiyorum halka tatlı. O yüzden onların yemesini bekleyeceğim. Ya şunu yiyişiniz çok komik ya. Şöyle eğile eğile.
Baksana ama şerbetine.
Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Halka tatlı yeme stili budur. Soru işareti şeklini alıyorsun ve aşağıya doğru eğiliyorsun. <laughs>
Bu sahneyi daha önce yaşamıştık sanki.
Sürekli yaşıyoruz biz bu sahneyi. Arkadaşlar tekrar selam. Ben eve geldim. Burak özel derse gitti. Eda'yı vloglardan tanırsınız. Nişanı var bugün. Ama evde olacak. O yüzden şöyle bir kombin yaptım. Akşam nişanda olacağız kızlarla beraber. Zara indiriminden aldığım bir tulumum vardı. Onu giyindim. Şöyle bir tane kemer taktım. Aksesuarlarımı taktım. Akro çantamı alıyorum tekrar yanıma. Makyajımın üzerinden geçtim. Saçlarımın üzerinden geçtim. Böyle hazırım. Şimdi Meltem gelecek, beni alacak. Onu bekliyorum. Tabii ki sizinle beraber gidiyoruz. Orada görüşürüz. Nişan ekibi hazırız.
Sanki kınayı yakmışlar yeni. Peki pazar pazar bana millet diyecek ki delirmiş bu kadın.
<laughs> Ama organizasyon olduğu belli kanki.
Değil mi?
Ama mor çok yakışmış sana.
Gerçek.
Böyle bir tight almalısın kendine. Spor tight.
Teşekkür ederim canım.
Evet, giriyoruz bakalım. Eda nasıl olmuş?
Gelin kızım.
Tamam, geçebilirsiniz.
En sevdiğimiz an bu an.
Hadi inşallah.
Bir de köşe. Hayır.
Kanki bir tane köşeden al.
Sanki nasıl olacağım?
Garantileyelim, köşeden de al.
Bir tane şey yok mu?
Alırsın ya.
Daldır.
Şurada bir tanesi var. Buldum.
Bakması.
Yukarısı çok kalabalıktı. Tatlımızı burada yiyoruz.
Meltem hem göbeğini hem kenarını yedi.
Buradan Pilates hocama sevgiler.
<laughs> Aynı hocaya benden de sevgiler.
Geçiyor musun? Bir dakika.
<laughs>
Tatlı yediniz mi gençler?
Onun için çağırdı bence babası.
Ya bence yeter, bak ben çatlayacağım.
Takı töreni nişanda olur muydu?
Evet ya. Ama belki gelenektir. Bizim nişanda sadece yüzükler
Olmaz.
Her yerinki farklı
takılmıştı.
Biz de nişanda kayınvalide, kayınbaba takar.
ya bence.
Evet, bizde de öyle olmuştu.
Sadece.
Evet.
Biz takım altındayız.
Kanki istersen takarsın yani.
Nişanda yani istersen takarsın ama şöyle olur, hediye alırsın.
Evet, aynen.
Nişan hediyesi alırsın.
Ama bizde asıl şey bilezik, işte set falan nişanda takılır.
Bizde de öyleydi.
Düğünde ekstra alıyor musunuz?
Alıyoruz.
Oo, sevdik. Güzel.
Kanki biz doğulular falan.
<laughs> Altın severiz diye.
<laughs> Hayır. Biz altın severiz.
<laughs> Bu arada yukarıda takı töreni var. O yüzden bu konuşmaları yapıyoruz. İşte halalar, teyzeler falan böyle taktılar. Bizde olmazdı. Ona şaşırdık. Sen aç mısın?
Ben yiyecek. Evet ya.
Aa bak bizde şöyle bir şey olmuştu hatırlıyorum. Erkin amcaları da takmıştı bize. Ama benim tarafımdan takan olmadı. Erkek tarafı.
Ay zaten erkeğin
Biz doğulularda hep erkek tarafı.
Bizde sadece
<laughs>
Arkadaşlar çıktık biz nişandan, kahve içmeye gidiyoruz. Ev nişanı olduğu için çok da kalabalık etmek istemedik açıkçası. Fotoğraflarımızı çekildik, tatlımızı yedik.
tatlı krizine gireceğim gerçekten. Bütün tatlıları bana Sanki saymadım.
Sen kaç tane tatlı yedin? <laughs> Sen aynen bir onu geçti bence seninki.
Belli bir süreden sonra saymadım. <laughs>
15 yaşına bakmam, bir dakika bile katlanmam. Severim zulmederim, ezber geçerim, durmam pılımı pırtımı toplar giderim. Kızlarla Botto Bloom'da otururken size en son açmıştım. Burak geldi, beni aldı ve eve geldik. Ama o kadar kötüyüm ki şu anda. Enerjim çok düşük. Boğazım, bademcik bayağı şişti. Belki sesimden de anlaşılıyordu. Burnum tıkandı, sinüslerim ağrıyor. İlaca başlamıştım zaten öğlen. Şimdi duşa gireceğim. Sıcacık bir duş alacağım ve ilacımı tekrar içeceğim. Artık videoyu da burada bitirmek istiyorum. Zaten gerçekten enerjim ve halim kalmadı. Ama yine de enerjik bir bitiş yapmak istiyorum size. Umarım hastalığım daha fazla ilerlemez. Hemen bu videoyu kapattıktan sonra yeni bir video başlatabilirim diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlar kısmında buluşalım. Bu videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.